Arkadaşlar farı zımparalamaya altı yüz ile başlayacağız. altı yüz, bin, bin beş yüz, iki bin, en son iki bin beş yüzde işlemimizi bitireceğiz. Arkadaşlar bugün far parlatma işlemi yapıyoruz. altı yüzlük zımparayla başladık. Ben biraz zımparaladım. Biraz sonra binlik zımparaya geçeceğim. Ondan sonra bin beş yüz, iki binlik, daha sonra da kloroformla parlatma işlemi yapacağız. Kademe kademe, video uzun olmayacak şekilde bütün zımparalarla zımparalayacağım. Videoda kısa kısa koyacağım. En son sonucu sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar binlik zımparaya geçtik. Şu an zımparalama işlemine devam ediyoruz. E, suyunu eksik etmiyoruz, sürekli su takviyesi. Yoksa zımparanın arasına fardan çıkan talaş parçaları doluyor. Arkadaşlar bin beş yüzlük zımparaya geçtik. Zımparalamamıza devam ediyoruz. Arkadaşlar iki bin beş yüze geçtim. Ondan öncesinde iki binlikte yaptım. Şimdi son katmanı atıyorum. Ondan sonra bu farla işim bitecek. Diğer fara geçeceğim. İlk altı yüzlük veya sekiz yüzlükte başladığınız zaman üzerindeki ultraviyoleyi alması biraz uğraştırıyor. Ondan sonra geri kalan sadece çizik zımparası zaten. Çiziklere gittiğini anladığınız anda zımparayı bırakabilirsiniz iki bin beş yüzlükte. Arkadaşlar zımparalama işi bitti. Şimdi farımızı kuruluyoruz. Kurulduktan sonra gördüğünüz gibi matlaşıyor. Bu şekilde matlaştığına korkmayın. Ee, kloroformu sürdükten sonra, buharlaştırıp üfledikten sonra farımız parlayacak. Arkadaşlar kloroformu buharlaştırmak için şöyle bir aparat yaptım ben. Ee, kızdırma bujisi, aç, açma kapatma düğmesi. Pleksi yapıştırıcısı da burada. Bunu içine döktükten sonra arabanın aküsünden bir iki kablo yardımıyla hortum vasıtasıyla fara üflemesini sağlıyoruz. Arkadaşlar kloroformumuzu koyduk. Buhar çıkmaya başladığı zaman farımıza tutacağız. Evet. Videoyu yakınlaştıralım.
Arkadaşlar farların bitmiş hali bu da. En son kloroformla buharı verdik. Aracın üzerine taktıktan sonra da tekrar videoyu aracın üzerine de çekeceğim. Şöyle. Evet. Evet arkadaşlar, aracın üzerindeki farın son hali. İzlediğiniz için teşekkürler.